Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün ben Kenan'ım. Ee, sesimi düzelttim inşallah. Eskiden gibi ses çıkmıyordur. Şimdi ne oynayalım? Hmm, şunu oynayalım. Hesa- yeni hesaplaşma olan. Ama inşallah birinci olurum. on dokuz kupa kasmış olurum. Ama iki, on kişi falan, yani bazı kişileri öldürürsem onun on dokuzdan sonra daha alacağım yani. Ha, hareket ediyor. Ben bunu hareket ettiğini görmedim. Ama arkadaşlar şu an e, diyebildiğim kadar Brawl Stars'taki hepsi karakterlerin yüzü hareket edebiliyor diyebilirim. Çünkü eşti yani, yeni karakter eş hareket ediyor. Allah. Allah Allah. Ya arkadaşlar şunları hareket etmiyorlar. Niye? Çünkü bunlar çok böyle yani. Bence hareket ederse biraz güzel olur bence. E kardeşim sen ağlamadın niye? Bunu... Oo, çok iyi. Tabletimde iyi oynamıyorum çünkü benim kupam çok ya. O yüzden. Herkes en, en iyi kupalar çıkıyor. Bak şu an sanki birinci, Allah birinci olacaktım ya. Neyse on kupa yok. Ana evet on kupa kazandım. Aga be. Lan dokuz. <laughs> Ah, şimdi bir daha daha oynayalım. on dokuz kupa kazanmak istiyorum. Surge oynayalım. Surge'ü ben çok severim. İnşallah Surge'ü iyi oynarım. Çünkü son kere de Surge ile videoda çok kötü oynamıştım. Arkadaşlar ses çıkıyorsa özür dilerim. İnşallah ses çıkmıyordur inşallah. Stu ben e, ben ışınlan bilmiyorum Stu. <laughs> hmm. Allah. Mortis'i dalsam işte Allah Allah Allah, Leon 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 Leon. Dikkatli olmamız gerek. Leon burada var ama ben affeder miyim, affetmem. Beş yüklü Surge geliyor. Kaçın korkak tavuklar. Adı ne? Mickey. <laughs> Mickey.
Allah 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 Allah. Lan kaç kaç kaç. Uy. Lan burada saklanak. Neyse dört kupa aldım. Almışlar lan. Neyse Allah. Lan abi keşke aksesuarımı şöyle yapmasaydım, neyse. E niye öl ölmedim? E yandınız şimdi. Ben Search'ün prosu geliyor. Ya inşallah burada Shelly falan. Allah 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 Allah. Shelly dedim, bul çıktı. Allah Allah. Ya nasıl? Ben senin dislike'ını var ya. Arkadaşlar on dokuz kupa kazanmamız gerek ya. Bu çok kötü. İyi iyi kupa kazan. Colette yapamam. Dynamike denerim. Yok yok yok. Çünkü orada çimler var, o yüzden. Oralarda da bir tık sıkıntı olabilir. Shelly denesek lan. Bul. Ben Bull'da iyi oynarım ama tabletimde iyi başka yine ona, çünkü burada aksesuar olmadığı için. Ha bakın bak burada Emz var ya. Emz beni oradan olacağını zannediyor. Yine de ses çıkıyor için özür dilerim ama inşallah ses çıkmıyordur. Uf. İnşallah ses çıkmıyordur. İnşallah. Ses çıkarsa videoyu sileceğim ben. Yok şuradan da alsam. Şimdi ben Colt'un kaç yük olduğunu ben bilmiyorum. O sıkıntı. Yani abi yükmüş. Bak gördünüz mü ya? Kesin böyle yapacağını tahmin etmiştim. Nita. Lan kaç, Allah, nasıl kaçamadım ya? Ya, aa ya. En iyisi şey görev yapmışız.
Hmm, ne kazandık? Büyük kutu. Hadi please karakter, please please ya. Abi niye çıkmıyor ya? Ya bak bir bazı videolarımda bir karakter çıksın ya. Tövbe tövbe. Bak ben bir kere video çekerken şu kromatiklerden bir karakter istiyorum ya. Benim tabletim Allah. Tableti gene ses çıkartıyorlar. Benim tabletimde Cole, Gale, Gale var. Surge var. Colette var. Lou da var. Albayrak daha çıkmadı. Belli de buz. Şu an bak bu sezonda buz çıkması gerek. Çünkü bakın buz, bakın. Buz gizemli oldu şu an. Gizemli. Bana da şimdi bana tek Griff kaldı. Bana yedi yazarsa bir tane kesin bana Griff çıkacak ve şu bir tane gizemli buz olabilir. Ben bak ben de öyle düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm doğru olabilir. Ama yedi yazarsa yani, ama yazmazsa. Neyse. Ya hangi karakteri seçsek? Ya Colette seçeyim. Çünkü Colette'i de seviyorum zaten. İnşallah ses çıkmıyordur çünkü ses çıkmazsa iyi olur. Çünkü gerçek hayatta bir sürü ses çıkıyor ya. Lan annemin arkadaşları. Ama bu ses çıkarsa videoyu silin bak. Ses çıkarsa bilmem, videoyu siler miyim bilmem. Ama inşallah ses çıkmasın çünkü bir kere Brawl Stars video çeker. Aa, ya ben o skin'i çok seviyorum ya. Şu kod geçti ya, onu çok seviyorum. Şuna baksanıza. Ve adam parayla almış ya. Kesin bu adam da Colette mi? E, uy, ho, ho. İki kişi yok. Edgar onu öldürdü. Ben de Edgar'ı da öldürdüm. Aksesuar işe yarıyor. Arkadaşlar bu aksesuarda ne işe yarıyor? Bazı diyecek, bazıları diyorlar ki bu aksesuar ne işe yarıyor? Şimdi ben atınca bin hasar geliyor. Bin hasar. O yüzden bu aksesuar çok iyi mesela. Bakın. Bakın. Uy. Ha şu benim üç yüklü olduğum için ama sıfır yük olursanız bin hasar verir. Bakın bakın kesin bana dalacak diye düşünmüştüm. Hmm. <laughs> Abi beni çim, içi, çimlere mi gireceğini mi zannediyorsun? Bakın ulti kasıyor şu an. O ulti bekliyor. Ultini bekliyor.
Bak kesin ultini bekliyor. Ben bir kişi öldürmek istiyorum. Lan öldüremiyorum. Başka kişi yok ki. Daryl Daryl. Allah. Hop. Hop. Allah. Ya ona biraz daha vursaydı ultim gelecekti. Ya neyse bir şey olmaz. Do Oo, dokuz kupa. Yok onun. Evet. on bir olması gerekti da. Ya on dokuz kupa kazanamıyoruz ya. Ya abi kodla ben denemek istiyorum. Allah bu aksesuarı denemeyin bence, bu da bu da çok kötü. Şunu deneyin çünkü bazen e, bazen şey, bu da gerek bazen çünkü bu da aksesuar iyi hasar veriyor. Ama kaç tane hasar verdiğini unuttum. Şimdi biraz şimdi bakarız. Şimdi benim Allah çeli. Bak, hı? Hop. Bak Shelly oyundaki ultide en çok veren hasar bir karakter. Yani Shelly görürseniz Allah. Yani Shelly bence çok iyi bir karakter. Ben onu kötü falan diyorum çünkü ondan yeni başlıyoruz ya. O yüzden onu kötü diyordum. Şimdi. Ya. <laughs> Lan ne oynayayım? Spike mı oynasam? Ya bak Spike'ı da deneyeceğim. on dokuz kupa kazanmam gerek. Bak o bak bu videoda iki kere on dokuz kupa kazanmazsam, bak iki kere on dokuz kupa kazanmam gerek. İki kere istiyorum. Bak iki kere. Supercell kesin Supercell kesin bizi dolandırıyor. Lan bu kim? Bak bu maçta kim birinci olursa adamdır ya. Ki bak bak bu maçta kim birinci olursa adamdır, tamam mı? İkinci ikinci de tamam mı? Ha hadi. Tövbe tövbe.
Bak Daryl ya abi, Daryl. Lan lan. Uuu. Hepsi karakterde kötü oluyor ya. Ya iyi karakter yok mu kardeşimde zaten? Kardeşim tek keşke onda sen de Squeak. Gizemlilerde bir tane o yok bile. Nani dinleyeceğim. Nani bak yaparsın sen. Nani yaparsın diyorum. Bak bak arkadaşlar, bak kesin yakında gelecek. Bakın böyle bir vid- kesin bak yakında kesin böyle video gelecek. Bak video yapıyorum. Kutu açı, açıyorum, karakter çıkıyor. Bak kesin böyle video gelecek. Ya şu an biz çektik ama koymuyoruz, yok. Ama arkadaşlar ben şunu yükleyince kanal açtığımız diye zannettim. Yok demiş. Babam gelince şeyleri yaptı. Ama benim bir tane Roblox şey videom vardı. O yüzden onu bir onu bir bir gün atarım video. Eee gerizekalı. Hı? Hop. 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 Uy, nasıl öldürdüm he. Ben şurada saklanayım. Ee, robot, robot. Hmm, hmm, hmm. Ya aga be, aga. Abi Mortis'i öldürmelisiniz. Çünkü Mortis bak bu çok sıkıntı Mortis he. Ama şimdi Stu da sıkıntı oldu. Ne yapacağız? İkisi sıkıntı oldu. Zaten arkadaşlar şimdi ben bir kişi öldürdüm ya. Şimdi kazanırsam yirmi kupa almış olurum. Çünkü hiç eksik kupa almayacağım. Yes, yes. Ya ben senin Supercell'i var ya. Ya arkadaşlar eskiden insanlar on dokuz çıkıyordu. He, dolandırdık mı? Allah sizin belanızı versin. Allah sizin.
Ya ben burada oynamayacağım artık. Türksem ben. Ben Türk'üm değilim de. Haritaya bakalım. Tabii bir saniye, bir saniye. Ben Türksem bu da harita var. Harita kötü ya. Bakın ben bu haritaları hiç sevmiyorum. Çok çimler olan ve şu yeşillerden. Hiç sevmiyorum. Ve arkadaşlar bakın şöyle bir bug vardı. Çıkarttılar. Ben niye bilmiyorum. Mortis, Bibi, Mortis, Mick. Yok ben bunu bir kere yapmıştım. Ya arkadaşlar bakın eskiden var ya yapıyorlardı. Niye böyle yok şimdi ya? Bak eskiden vardı bu. Bazı bug'lar oluyor tamam mı? Ben yapıyorum olmuyor. Bak şu. Bak bu haritayı ben yapmıştım. Bak bak şu bakın bakın nasıl olmayacak ya. Ha bak herkes denemiştir bakın. Şimdi diyorlar ki oraya atınca sanki biz gol atmış gibi oluyor. Yani arkadaşlar ben bilmiyorum vallahi yani. Hile bu. Bak bazı bazı şöyle bir hile var. Şey e, şuna buralarda geçiyoruz bir saniye. İnşallah top oraya gitmez bakın. Şuradan geçiyorlar. Geliyorlar tamam mı? Ben geliyorum bakın. Ha, ne oluyor? Hiç öyle bir şey olmuyor. Koş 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 lan nasıl bir koşuş. Of ya bu bug'lar. Bu Mortis demek ne? Ee, aa. Şimdi arkadaşlar benimle arkadaş olmak, bana arkadaş olmak isterseniz bakın bu benim I D'm. Bak I D şu, şundan demek istedim yani. Bakın şundan. Bakın bunu bir kağıda yazın tamam mı? Bakın şu da olması gerek ya. Hashtag olan olması gerek. Yazın şuna. Yazın R L Q iki dokuz sekiz P iki. Şimdi bunu bir kağıda yazın tamam mı? Yoksa videoyu durdurabilirsiniz istediğiniz. Bak şimdi şuraya giriyorsunuz. Oyuncunun I D'sini diyorsunuz. Hashtag'ı koymanız gerek yok. Evet, istediğim mesela mesela benimle olmak istiyorsunuz tamam mı? Kendi I D'mi koyacağım lan. Lan. Bir saniye şunu çıkartalım şöyle. Heh. Mesela R L K ha.
Hmm, tamam. Mesela tamam mı? Mesela benim I D'mi giriyorsunuz. R L Q yirmi dokuz R L K Q sekiz P iki R L ne? R L Q yirmi dokuz sekiz P P iki R L Q yirmi dokuz sekiz P iki. Kendi arkadaş olarak davet edemezsiniz. Mesela mesela. Şimdi bu I D'yi yazıyorsunuz. Çıkıyor. Bakın az önce ben niye karar verdim? Mesela bakın. Mesela karşınız azısı. He bak şu şu mesela. Me, ne? Bir saniye. Bakın şöyle mesela. M X X on sekiz yazıyorsun. Bakın çıkmıyor. Arkadaşlar niye çıkmıyor? Çünkü I D gerek burada. Bak burada, bak burada da I D'm de yazıyor. Ha bakın. Lan yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bak şurada da I D ben Allah şöyle değil. Şöyle yapalım. Şurada da benim de I D'm de yazıyor. İki gözükmüyor. Beş, neyse. Evet. I D'mi istiyorsunuz. Bakın şuraya bak, buraya geliyorsunuz, tamam mı? Mesela kardeşi kardeşinizi eklemek istiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. I D'ni yazıyorsunuz. Çıkıyor. Şimdi çok boş yaptım. Brock Brock. Brock'la hangi yerde oynayalım? Hmm. Normal hesaplaşmada oynayalım. Çünkü orada kandırıldık lan. Kandırıldık. Ama dokuz kişi öldürürsem böyle olur ama dokuz kişi kim öldürür lan? Ya arkadaşlar şimdi kulüpleri niye kişileri indirmiyorlar? Şimdi otuz yaptılar da otuz ama otuz mu niye ben bilmiyorum o. Ama otuz olursa bence iyi olur. Bir sürü kupa olanlar. Niye? Niye? Herkes kesin niye diyecek. Çünkü mesela şimdi otuz beş, otuz beş bin yani otuz beş bin girecek. Ama ama onlar mesela onlar niye bir sürü kupa olanlar bir sürü yapı yapıyorlar? Çünkü üç milyon falan oluyor onların kulübün kupası ve dünyaya giriyor. O yüzden. Amber seni Allah belanı versin.
Tik ya. Tik hiç oynamıyorum ama Tik istemiyorum. Çünkü ben Tik'le çok kötü oynarım. Dynamike oynayacağım. Dynamike. Tabletimde Dynamike çok iyi oynarım. Çünkü Noel Baba Mike'ım var ve Dynamike'ın iki aksesuarları ve hangi aksesuarı kullanıyorum kesin biliyorsunuz. Dondurucu. Çünkü o videoda mesela benim aksesuarım olmadığı için zannettiniz. Yani oradan da seçtim zannettiniz. O yüzden buradan da söyleyeyim yani. Ah. Arkadaşlar bak bu maçı bitirince videoyu bitireceğim. Ee, hop. Allah. Lan. İşte. Ama arkadaşlar bakın çok iyi videoya geleceğiz. Bakın bak ben biliyorum. Yani yani arkadaşlar bak bana laptop gelince e, Adopt Me video gelebilir. Benim ama benim laptopumu tamir edilirse Roblox videosu gelebilir ben Vessam'la. Ya neyse bir şey olmaz. İnşallah videoyu ben dislike, abone ve izlemeyi unutmayın. Ve yorumlarda yazın diğer video ne olsun? Brawl Stars mı Roblox mu? Herkes herkese bay bay. Ve bir saniye bir saniye bir saniye. Kapatmayın lan. Diğer videoda bakın Brawl Stars seçerseniz e, Brawl Stars'ta ne yapayım? Normal gibi böyle mi yani? Mesela konuşuyorum. Evet merhaba arkadaşlar. Şimdi ben mesela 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 karakter seçiyorum. Maça gidiyorum böyle. Böyle mi istiyorsunuz? Kim böyle isterse yazın. Yoksa bug, hile, yoksa hile mi? Yoksa hile diğer Brawl Stars kazan Brawl Stars kazanırsam diğer video ne olsun? Normal yani mesela maçı gelince falan bu mu olsun? Yoksa hile. Söyleyin. Biz de hile öğreniriz. Size de gö- gösteririz. Tamam mı arkadaşlar? Ve diğer video bir kişi daha alacağız. Çünkü bazı hileler ondan gerek. Ama çok yoracağız çünkü bazı haritalarda gerek. Neyse. Bendeniz like, abone ve yorum atmayı unutmayın. Ve izlemeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın ve lan demiyorum. Ve bye bye.